Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yüklük bug'ının çözümü nedir bundan bahsedeceğim. Aynı zamanda hesabımda günün ilklerini açacağız. Bakalım hesabım ne kadar şanslı. Öncelikle yüklük bug'ından bahsetmek istiyorum. Maça girdiğimizde sırt çantamızı açtığımızda bug'lı bir şekilde gözüküyor. Peki bu bug'ın çözümü nedir? Bundan bahsedeceğim. Bu göstereceğim yöntem geçici süreliğine kullanılabilecek bir yöntem. Kalıcı çözümü P U B G Mobile'ın bulması gerekiyor. iki nokta dokuz güncellemesiyle birlikte optimizasyon sorunları var, bug sorunları var, M S sorunları var. Birden fazla problem oluyor. Ancak birkaç hafta geçtiğinde bu problemlere P U B G Mobile hemen çözüm buluyor. İlerleyen zamanlarda da bu soruna da çözüm bulacağından eminim. Şimdi gelin geçici süreliğine çözümümüzü inceleyelim. Yüklüğü açtığınızda bu şekilde gözüküyorsa dilinizi İngilizce yapacaksınız. İngilizce yaptıktan sonra oyunu kapatıp tekrar açtığınızda büyüklük bug'ı düzelecektir. Buradan arayüz dilinizi Türkçeden İngilizceye çeviriyorsunuz ve oyunu yeniden başlatıyorsunuz. Bu şekilde geçici süreliğine bir çözüm bulmuş oluyoruz bu bug sorununa. İlerleyen zamanda P U B G Mobile bazı sorunları düzeltecektir. Ee, yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olmayan da bir zil var. Zil tüm yaparak bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Aradığınız şeyin başta sonuna Mexaniki yazarak içeriklerime ulaşabilirsiniz. Videoya beğeni atarak ve yorum yaparak destek olsanız sevinirim. Şimdi günün ilklerini açacağız. Müzik eşliğinde like atarsanız çok sevinirim. İyi seyirler.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I weighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.